Ve Balıkesirspor'un Rize hazırlıkları başladı. Zeki Çıkrıkcı ile birlikteyiz. Zekiciğim, neler diyorsun Üstad Balıkesirspor'un bana göre en zorlu deplasmanlarından biri?
Deplasmanın zoru kolayı yok. Bütün maçlar tabii ki zor geçecek. İnşallah Rize maçı da bizim açımızdan kolay geçer. Puan veya puanlarla döneriz. Şu pazar günü Balıkesir'den İstanbul'a hareket edip uçakla Trabzon'a, oradan da karayoluyla Rize'ye geçip maç saatini bekleyeceğiz Rize'de.
Evet.
Şu anda bir kulis için dışında sakatımız, hastamız yok.
Ne borcumuz var?
Sadece Kerem ve Hasan'ın cezaları devam ediyor.
Tamam, ödeyin abi. Ödeyin.
Rize maçından sonra onlar da takımda oynayabilecek pozisyona gelebilirler.
Evet.
Bucaspor yenilgisi bir önem taşıyor muydu?
Hayır, Bucaspor maçı puan maçı değil.
Kaç lira?
Evet.
Sadece biz Rize takımına karşı nasıl oynarız, nasıl bir sistem taktikle oynarız adına oynanan bir hazırlık maçıydı.
Tamam, şimdilik 1500 daha ödeyin. Bir 3000 daha öde. Bir 3000 daha öde. Bir 3000 de 15'e de
Onun için hiçbir önemi yok Rize maçının. Biz takımımızın ne olduğunu görmek için öyle bir maç oynamak ihtiyacını hissettik. Yani sonuç önemli değildi.
Zeki Çıkrıkçı'nın kalbinden geçen ne Karadeniz macerasında diyelim.
Yani Zeki Çıkrıkçı'nın kalbinden geçen muhakkak puan, ama 1 olur, ama 3 olur. Puanla dönmemiz başarıdır yani.
Ben şuna dikkat ettim.
Ona da inanıyoruz.
Evet.
İnşallah puanla döneceğiz.
Bucaspor maçında, Bucasporların da özel maç olmasına rağmen ilgisi fazlaydı.
Evet.
Balıkesir'de sadece iki taraftarımız vardı.
Abi hazırlık maçı olduğu için bir de hafta sonu hava da çok güzeldi. İzmirli Balıkesirliler herhalde gezmeyi tercih ettiler.
Evet.
Onun için yapacak diyecek bir şeyimiz yok.
O yüzden ama Balıkesirliler de gelebilirdi maça, değil mi? Çok rahat.
İşte havanın güzel olması herhalde arkadaşları aileleriyle beraber bir hafta sonu geçirmek istedikleri için gelmemiş olabilirler. Dolayısıyla da bir hazırlık maçıydı yani. Lig maçı olsaydı muhakkak gelen olurdu.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.